Merhabalar sevgili dostlar, bir videoyla daha birlikteyiz. Hepinize bol idraklı, ilimli, feyizli bir sohbet diliyorum. Bugün hayatın gerçekleri üzerine bir sohbet yapalım istiyorum. Bakıyorum da Müslümanlara konuşması kaba, davranışı kaba, birbirlerini önem-, önemsemiyorlar. Halbuki şu kısacık dünya yaşamında kimseyi kırmadan, kimseyi üzmeden yaşamak inanın en büyük erdem. Bir kalp kırmak bile tasavvufta çok büyük bir günah olarak görülmüş. Bir kez kalp kırdıysan bu kıldığın namaz değil denmiş ve gönül yıkmanın Kabe'yi yıkmak gibi olduğu söylenmiştir. O yüzden Allah'ı tanımak isteyen kişinin ilk önemsemesi gereken şey kırıcı olmaktan kaçınmasıdır. Böyle ince ince laf sokmak, imalı imalı konuşup karşındakini rencide etmek bir Müslümana, onu geçtim, insanım diyene yakışmaz. Eğer ki bir insan sizin yüzünüzden üzülmüşse, gecesini uykusuz geçirmişse, sebebi ne olursa olsun o günkü namazından, ibadetinden hayır bekleme. Kur'an'ı kendine rehber edinmiş bir insan, hiç kimseyi kırmamak, aldatmamak, üzmemek, insanların dertlerine, sıkıntılarına çözüm bulmak amacıyla hareket eder ve insanlara iyiliklerin ulaşmasına vesile olmaya çalışır. Bizim huzur evindeki bir yaşlının sözü var. Diyor ki, Allah bak mana ver dememiş, bak ibret al demiş diyordu o yaşlı. Mana vermek, hüküm vermek bizim işimiz değil. Biz ders alırız, ibret alırız. Baksanıza kainata. Hava, güneş, su, toprak bize karşılıksız olarak hizmet ediyor. Tabiatullah'tan ibret almalıyız. Güneş sabah akşam mesai yapıyor. Isısını, ışığını bizlerle paylaşıyor. Hava oksijenini her an karşılıksız sunuyor. Su, toprak aynı şekilde. Bunlara bakıp biz de ihtiyacı olana, sıkıntısı olanlara elimizden geldiğince koşabilmeliyiz, akabilmeliyiz, akabilmeliyiz. Sesim kötü bu arada, kusura bakmayın. Ee, biraz hastayım. Ee, kralın fakir bir akrabası varmış. Çıkmış kralın huzuruna, demiş ki efendim ihtiyacım var, sıkıntılarım var, akrabamsınız, bana yardımcı olur musun demiş. Kral da fakir akrabasına bir kitap vermiş. Al e, bunu git oku demiş. Adam tabi istemeyerek almış. Çünkü istediği kitap değil, para. Eve gitmiş adam, kitabı istemeyerek de alsa. Açmış kitabın ilk sayfasını, bir bakmış ki bir tane altın var. İkinci sayfayı çevirmiş, bir altın daha var. Derken çevir çevir zevkle kitabı okumuş ve kitabı bir çırpıda bitirmiş. Sonra tekrar varmış kralın huzuruna. Kralım, bu kitabı çok sevdim. Bu kitabın ikinci bir cildi yok mu? İkinci bir cildi yok mu bu kitabın? Kral demiş ki bu kitabın ikinci bir cildi yok akrabam. Tek ciltlik bir kitap bu. İşte bu hikaye bizim hikayemiz. Bu kitap bizim ömrümüzdür. Ömür sermayemiz Allah'ın bizlere verdiği tek ciltlik bir kitap. İkinci bir cildi yok. Ve o kitabın her sayfasındaki altın bizim ömür dakikalarımızdır. Her anımız ebedi hayatı, ahiret hayatını kazanmak için Bize verilmiş altın değerinde kıymetli bir hazinedir. Biz yirmi dört saatimizin her altının, Said Nursi'nin kitabında da var bu, yirmi dört saatin her altının her sayfasını nasıl dolduruyoruz acaba? En azından bir saatini ölüm ötesi yaşamımız için değerlendiriyor muyuz? Acaba yirmi üç saatini şu kısacık dünyevi hayata sarf edip de bir saatini uhrevi hayatımıza, ebedi hayatımıza sarf etmeyecek kadar umursamaz, nefsimize zulmeder bir halde miyiz? Mesela farz olan beş vakit namaz çok basit. on yedi rekat yapar günde. Topluluğunu toplasan on beş yirmi dakika. Sabah kalkıyorsun zaten. Şu an mesela sabah yediyi elli, elli, elli beş geçe çıkıyor vakit. Zaten o saatte kalkıyorsun. Biraz erken kalkarsın. Alt tarafı iki dakika. iki rekat sabah namazı. Kitabın her sayfası bir altın. Kitap bitince ne kadar altın topladıysan o kadar rahata erişebileceksin. Ama kitap bitip de elin bomboş kaldıysa o zaman yazık sana, vah sana. Bir daha geri dönüp de telafi etme şansın yok. Yapmadıklarını yapma şansın yok. Bu hayatın ikinci bir cildi yok. Reenkarnasyon falan bunlar hikaye. Öyle bir şey yok. Tek bir yaşamın var, tek bir şansın var. Yunus'un dediği gibi sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti, nice han nice sultan, tahtı tacı bıraktı geçti. Bu dünya bir pencereydi, her gelen baktı geçti diyor. İşte bu pencere açıldığı zaman doğdu diyorlar, hayat başladı diyorlar, hadi diyorlar koştur. O pencere kapandığı zaman da öldü diyorlar, hayat bitti diyorlar. Halbuki o bitti denilen hayat sonsuz bir hayatın başlangıcı. Pencere kapanınca bambaşka bir alemde, bambaşka bir şartlar içinde kendimizi bulacağız. Belki de çok yabancı olduğumuz, hiç alışmadığımız şartlar e, bizi kuşatacak. İşte o zaman insan ister istemez kendisine şunu soracak. Bu ömrü nerede harcadım? Bu ömrü nerede tükettim? Buraya, buraya dünyadan ne getirdim? Çünkü görecek ki oradaki her şey dünyadan getirdiği kadar. Hani Efendimiz diyor ya bir hadisinde, ölüyü mezara kadar üç şey takip eder. Ailesi, malı ve ameli. Bunlardan ikisi geri döner, biri onunla kalır diyor. Ailesi ve malı geri döner, ameli kendisiyle, ölüyle kalır. Ailesi ölüyü takip eder. Ama onlar bile en fazla üç dört saat durabilir yanında. Gece olunca, akşam olunca herkes evine döner. Malı takip eder ölüyü. Belki zengindir, cenazesi gösterişli olur. Ee, başkanlar, amirler gelir, kalabalık olur. Lüks arabalarla gelinir. Protokol olur. Ama bunlar da birkaç saat sonra dağılır gider. Kalan tek şey amelidir ölünün. Sana faydası olacak yalnız amelin. Bankamatiğe gidince önceden para yüklemediysen para vermiyor değil mi? Ahirete gidince de önceden hazırlanmadıysan, ruhunu ibadetlerle, dualarla, zikirlerle, hayır hasenatla güçlendirmediysen bunun güzel sonuçlarını yaşayamayacaksın.
Aman dünyaya bir daha mı geleceğiz deyip de gününü gün etmiş, ömrünü çarçur etmiş, zevkine bak, keyfine bak, ye iç gez, bu hal üzere yaşayanlar diyecekler ki Rabbim beni geri döndür. Beni geriye gönder, yapmadıklarımı yapayım. Ah ne olaydı, keşke yapsaydım. Ah kardeşim, keşkenin kimseye faydası yok. Hani atalar demiş ya, demir tava gelir, kömür tükenir. Akıl başa gelir, ömür tükenir. Aklın başa gelse ne olur? Yalvarsan yakarsan ne olur? Artık iş bitmiş, esprisi kaçmış, mühlet bitmiştir. Şimdi yılbaşı yaklaşıyor değil mi? Kutlamalar, eğlenceler, sabaha kadar eğlence, eğlenecekler. Ayet diyor ya, siz gülüyorsunuz, ağlamıyorsunuz diyor ayet. O ayeti açın bakın. Siz gülüyorsunuz, ağlamıyorsunuz. Yahu ömründen bir yıl daha geçti. Mezara bir yıl daha yaklaştın. O çetin gün, o zor gün yaklaşıyor. Ölüm her an kapıda. İşimiz, gücümüz oyun, eğlence. Yılbaşı yaklaşıyor diye eğlence peşine düşüyoruz. Alkoller, eğlenceler, zinalar sabaha kadar. Hiç mi tedirgin olmayız? Hiç mi telaşlanmayız? Efendimiz ne güzel demiş. Hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çek. Eğer şu fani alemde kendimizi her gün hesaba çekersek, sorumluluk bilinciyle yaşarsak hesabı burada kapatmış oluruz. Öteki alemde hesabımız kolay olur. Belki hesapsız geçer gideriz huzur alemine. Bir esnaf bile ya iki güne bir muhasebe yapar. Gelirim ne, giderim ne, kazançta mıyım, kayıpta mıyım? Haftada bir gün olsun kendi nefsimizi muhasebe ediyor muyuz? Kendimizi hesaba çekiyor muyuz? Bu haftayı nasıl geçirdim? Ne kadarını boş işlerle, geçici işlerle tükettim? Ne kadarını gelecek sonsuz hayatıma dönük değerlendirdim? Tabii ki yiyeceğiz, tabii ki içeceğiz, gezeceğiz. Ama hayat amacımız bunlar olmayacak. Hırsla dünyaya yapışmayacağız. Deli gibi para peşinde koşmayacağız. Sadece ihtiyaçlarımızı karşılamak için çalışacağız. Fakat maalesef bizim kavgamız da, mücadelemiz de hep dünya için. Hep bir bahanemiz var. Çocuğu evlendireyim, değişeceğim. Emekli olunca yapacağım. Bu neyin bahanesi? Sevenin bahanesi olur mu ya? Ferhat Şirin için dağı bahane etti mi? Yoksa eline kazmayı alıp da koskoca dağı kazmaya mı başladı? Seven için engel yoktur. İsmi dillere destan olan Mecnun, Leyla'sından bunca sıkıntı var diye vaz mı geçti? Mekke'de Ebu Leheb'in, Ebu Cehil'in onca işkencesine rağmen Bilal-i Habeşi imanından vaz mı geçti? Peki sizin bahaneniz nedir ya? Sizi namazdan engelleyen nedir? Zekattan engelleyen nedir? Gıybet yapma dediğinde yaptıran sebep nedir? Hakikatine yönel, ilim öğren, öğren denildiğinde, ebedi hayata hazırlan dendiğinde bunu size yaptırmayan engel nedir? Size, sizi Allah'ın emrine duyarsız kalmaya götüren sebebiniz nedir acaba? Sevenin bahanesi olur mu? İman edenin bahanesi olur mu? Allah emretti mi Müslüman için akan sular durur. Her şey geride kalacak. Uğrunda ömrünü tükettiğin her şey seni bir gün terk edecek. O terk edemediklerine, o terk edemediğin şeyler seni bir bir terk edecek.
Dünya yalan kardeşim, dünya yalan. Var mı yalan dünyada baki kalan? Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan. Bu oyalanmak değil de nedir? Sizden önce gidenler ne götürdü? Gencecik teyzem vefat etti korona zamanı. Hayalleri vardı. Torunları yeni doğmuştu. Düğünüme yeni gelmişti. Ne götürebildi? Sahiplendiğiniz her şey size veda edecek. Onlardan ayrılacaksınız. Eğer buradayken ayrılamazsanız ölüm anında cırma, cırmalayarak, azap çekelerek ayrılacaksınız. Sizden önce gidenler yanlarında ne götürdüler? Deden giderken ne götürdü? Baban giderken ne götürdü? Gözünün önündeki gerçekler de mi sana ibret olmuyor? Bu alemde ya alemden ibret alırsın ya aleme ibret olursun. Behlül-ü Dana Hazretleri mezarlıkta uyuyakalmış. Bol bol mezarlık, mezarlık, mezarlığa gidermiş. Harun Reşit askerlerini yollamış. Gidin Behlül'ü bulun, bana biraz nasihat etsin demiş. Zamanın alimi. Padişahın askerleri mezarlıkta Behlül'ü buluyor, uyandırıyor. Behlül askerlere kızıyor, sinirleniyor. Neden beni uyandırdınız gafiller? Ra- beni niye rahatsız ettiniz diye askerlere bağırıyor. Askerler çekip gidiyorlar, korkuyorlar. Harun Reşit'e durumu anlatıyorlar. Günler geçer. Behlül-ü Dana Harun Reşit'in karşısına çıkınca, ey Behlül, bizim askerleri niye korkuttun, niye kovdun diye sorar. Behlül-ü Dana der ki, Behlül-ü Dana Hazretleri, padişahım senin şu askerlerin var ya beni tahtımdan ettiler, tacımdan ettiler. Rüyamda şanım şöhretim vardı, malım mülküm vardı. Senin bu askerlerin beni uyandırdı, rüyam bitti, beni tahtımdan ettiler diyor. Harun Reşit sorar, Behlül bu nasıl krallık, bu nasıl zenginlik ki gözünü açınca uyanınca kaybolup gitti. Rüyada her şey senin olsa ne olacak der Hazrete. Uyanınca nasıl olsa bitecek. Behlül de şu cevabı verir. Ey, ey padişah, ey taht sahibi, bu dünyada bir bu dünyada bir rüya değil mi? Ben uyanın, ben gözümü açınca e, tahtım, tacım, zenginliğim bitti. Sen de gözünü kapatın da bitecek. Aslında uykudayız, ölünce uyanacağız, rüyadayız. Senin krallığın, tahtın, tacın hepsi rüya gibi. Bir gün son bulacak, geride kalacak der. Benim gördüğüm rüya ile senin bir farkın var mı? Ben rüyamda zengindim, şanım, şöhretim vardı. Senin de dünya rüyanda var. Bu dünyadan milyarlarca insan geldi geçti. Ne insanlar yaşamıştı. Şimdi adı sanı bile anılmıyor. O da bendim, bensiz olmaz derdi. Zengindi, şanı şöhreti vardı. Neredeler? Biz de bir gün çekip gideceğiz ve bu dünyaya ait ne varsa burada kalacak. O yüzden Efendimiz demiş ki, dünya hayatı geçilecek bir köprü gibidir. Bu köprüyü tamir etmekle uğraşma. Hemen geç git. Köprü bir geçiştir, dünya bir köprüdür. Madde aleminden mana alemine uz- uzanır. Dünyaya, dünyaya burada kalacağınız kadar dünyaya çalışın, ahirete de orada kalacağınız kadar çalışın diyor. Birinin oğlu vefat etmiş, Behlül-ü Dana Hazretlerine sormuş. Mezar taşına ne yazdırayım? Herkes şu, şunun falancanın oğlu, falancanın karısı yazdırıyor. Ne yazdırayım Behlül? Behlül der ki şöyle yazdır. Ey yolcu, bana iyi bak. Benden ibret al. Dün altımda olan toprak bugün üstümde. <coughs> Dün altımda büyüyen otlar bugün üstümde yeşeriyor. Bu toprak beni gizledi ama günahlarımı asla gizleyemez. Ben şimdi günahlarımla beraberim. Böyle yazdır demiş. Harun Reşit, Behlülü Dana. Bu ikisi birlikte aynı zamanda yaşıyor. Biri padişah, biri zamanın evliyası. Nasihat istiyor Harun Reşit Behlül'den bol bol. Ne nasihat istiyorsun diyor. Şu sarayına bak, bir de kabirlere bak. Bundan ibret almıyorsan, ölümden ibret almıyorsan ey müminlerin emiri, yarın Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkacaksın. Büyük küçük zerrenin hesabını vereceksin. Bunlara cevap vereceksin. İyi düşün. Nasihatı ne yapacaksın? Ölüm en büyük nasihatçı değil mi? Ölüm var, ölüm demiş. Sahabiler namazı kılarlardı. Orucu tutar, sadakayı verirlerdi ama buna rağmen kabul olup olmayacağı endişesiyle tir tir titrerlerdi. Onlara Allah'tan kork dendiği zaman renkleri değişirdi. Tir tir titrerlerdi. Sonra da Allah razı olsun bana nasihat ettin derlerdi. Bugünün insanına, günah çukurunda batan insana Allah'tan kork diyorsun, Allah'tan korun diyorsun. Ben ne yaptım ki Allah'tan korkayım diyor. Allah'tan korkmayandan kork. Allah'tan korkandan korkma. Efendimiz savaştan dönüyor, günlerdir aç. Sonunda bir evin kapısını çalıyorlar, bir şeyler yiyorlar. Resulullah bir lokmayı ağzına alıp da yuttuktan sonra hıçkıra hıçkıra ağlıyor ve şu ayeti okuyor. Sümme letüs'elünne yevme izin anin naim. Sonra o gün size verilmiş olan her nimetten sorguya çekileceksiniz. Bu ayeti okuyor. Allah şu lokmanın hesabını bizden soracak diyor Efendimiz. Yedikleri neydi ki? Bizim gibi israf da etmiyorlardı. Ama ahiret endişeleri vardı. Öteler diye bir dertleri vardı. Onlar bile bu endişeyi taşırken fakirlerin açlığına karşı duyarsız davranan biz, birbirine en ufak yardımı bile çok gören biz <coughs> nasıl bir iman bu? Bir tarafta zevk-ü safa, diğer tarafta ay sonunu getiremeyen bir aile. Nasıl bir iman bu? Nasıl bir inanç bu? Sorgulama gününe inanmak kendini sorgulamaktır. Hesaplı yaşamaktır hesap gününe inanmak. Kitaba inanmak kitaplı yaşamaktır. Eğilip kalkmalarımız, inanın namazımız anlamsızlaşıyor. İnfakı olmayanın, zekatı olmayanın namazı yoktur. Yakışmıyoruz seccadenin üstüne. Müslüman. Müslüman söz vermektir. Hani kimsesizlerin yaslandığı bir duvar olacaktır. Verici olacaktık. Yoksula kendi sofrasını doldurma imkanını verecektik. Hani ağlamayacaktı çocuklar, itilip kakılmayacaklardı. Yetime sahip çıkacaktık. Müslüman olduğun zaman bunun sözünü verdin. Ama lükslerimiz bitmedi. Şımarıklığımız bitmedi. Kur'an zaruri harcamanın dışındakilere infak et dedi. Ver, dağıttı. Biz daha çok para, daha çok giysi, ev, araba, daha güzeli, daha iyisi, daha pahalısı, daha markalısı derken şımarıklığımızın sonu gelmedi. Günlük ihtiyaçlarını evine ekmek götüremeyen insanların yaşadığı sıkıntı bile biz görmezden geldik, göremedik. Çünkü lükslerimiz bitmedi. Sonunda da Bediüzzaman'ın dediği gibi fakirlerden zenginlere beddualar, ahlar yükseliyor diyor. Niye? Çünkü günlük sıkıntısı, günlük e, zaruri ihtiyaçlarını, sofrasını, elektriğini, suyunu ödeyemeyen fakirden zengine beddualar, ahlar yükseliyor. Çünkü yardım etmiyorlar. Zenginin yüzü gülmüyor. Huzur zengine haram oluyor.
Birileri tokluktan ölürken diğerleri açlıkla yaşıyor. Açlıktan ölüyor. Çokluğa dayanamaz insan ya. Hakikaten bak, azlık özlüktür. Sadeliktir, imandır. Sadelik imandandır, boşuna denmemiş. Hani bir söz var ya, mal sahibi, mülk sahibi. Hani nerede bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan. Nerede ilk sahibi malın? Bilen var mı? Bindiğin araba yıllar önce kimdeydi? Oturduğun ev belki dedenindi. Senden sonra kimlerin olacak? Hepsi her gelen benim diyecek. Benim benim deme gönül. Benim dediklerin erir gönül. Dünyaya meyledip de ahireti unutanlar, işe güce dalıp da mezarı unutanlar, bir gün öyle bir şok geçireceksiniz ki, öyle bir bataklığın içine gireceksiniz ki geriye dönme, telafi etme şansın yok. Ebedi hayatınla ahiretinle kumar oynama. Ben bunu şuna benzetiyorum. Kendini kaptırmış hızlıca giden bir adamın birden duvara tosladığını düşünün. İşte o gün gelmeden uyanın. O gün gelmeden duvara toslamayalım. Birden duvara toslamayalım. O gün gelmeden hakka dönün. O gün gelmeden yaratılış gayenize dönün. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bir ahireti var. Bahane üretmeyin. İman varsa mutlaka imkan vardır. Yunus diyor ya, sular hep aktı geçti. Kurudu vakti geçti. Nice han nice sultan tahtı tacı bıraktı geçti. Adamın biri derenin kenarında oturup akan suyu izliyormuş. İzlerken de ah vah diye sızlanıyormuş. Onu gören bir delikanlı sormuş. Amca nereye bakıyorsun? Akan su, akan suya niye ne diye bakıyorsun? Am, adam demiş ki, akan su gibi akıp giden ömrüme bakıyorum. <coughs> Akıp giden gençliğime bakıyorum. Akıp giden yıllarıma bakıyorum. Akıp giden zaman içinde bir kafesteyim. <coughs> Her türlü amelde ah çok ahesteyim. Kabir beni bekliyorken, kabrim beni bekliyorken dünyalık hevesteyim. <coughs> Uyandır artık ya Rab, belki son nefesteyim. Uyandır bizi Rabbim, uyandır. Son nefes gerçekten zor nefestir. Biz işin ciddiyetinin farkında değiliz. Gülüp eğleniyoruz. Rabbim bizi uyandır. Şu ezanların hürmetine bizi uyandır. Bizleri dirilt. Şu, şu ezan bizi neye çağırıyor ya? Salata çağırıyor. Haydi felaha, haydi kurtuluşa, haydi salata. Bizi bir bilince çağırıyor. Bizi bir farkındalığa çağırıyor. Allah bizlere kalbi selim versin. Ahir ve akıbetimizi cennet eyleyip vaat ettiği nimetlerle buluştursun. Hepinize huzur, iman, ilim dolu saatler diliyorum. Hayat kitabımızı en doğru, en verimli şekilde dolduralım. Ha, e, sohbetin başında kitap hikayesini anlatmıştım ya fakirin. Çünkü bir gün gelecek ikra kitabek, kitabını oku denecek ve ne yazdıysanız hayat kitabınızda onları okuyacaksınız ve o kitaba yazdıklarınızı bir daha silme imkanınız yok. Hepiniz hoşça kalın. Bizleri yoktan var eden Allah'a emanet olun.